Merhaba arkadaşlar, Temel Teknik YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Link Bilgisayar hisse senedinin teknik analizini inceleyeceğiz. Videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Değerli arkadaşlar, Link Bilgisayar hisse senedine geçmeden önce en son gelen kaplarla ilgili yorumlarımızı bakacağız. Öncelikle arkadaşlar, Cuma akşamı saat on sekiz otuz altıda gelen bir kap haberimiz var sermaye arttırımı ile ilgili. Buradaki olayımız arkadaşlar, daha önce bir videomuzda sermaye arttırımının yönetim kurulu kararının görüşüldü ve yüzde üç yüz elli civarında bir artışın yönetim kurulu tarafından kabul edildiğini dile getirmiştik. Burada ise arkadaşlar bu kabul metninin alınan kararın S P K'ya başvurusuyla alakalı bir kap atılmış. Burada ise aynı şekilde arkadaşlar yapılan sermaye arttırımıyla alakalı olarak S P K'ya başvuru yapılıyor ve bu başvuru tarihi aralığın birinde arkadaşlar yapılıyor. Burada ana sözleşmenin sermaye maddesinin tadiline ilişkin S P K başvuru sonucuna onay veriliyor. Sonuçta yavaş yavaş sermaye arttırımı adımlarını ilerliyor arkadaşlar. Sürecimize bir sıkıntı yaşanmamış bir şekilde sermaye arttırımı devam ediyor. Şimdi diğer kap haberine gelelim arkadaşlar. Bunu sizlerden de gelen bir istek üzerine dile getireceğiz. E, o da yine aynı saatte gelen bir özel durum açıklaması. E, burada da e, pay devriyle alakalı. Arkadaşlar pay devri olayı şu. Link Bilgisayar elindeki e, kişilere ait, tabii ki yönetimdeki kişilere ait payları, yani hisse lotlarını diyelim. Bunları başkalarına devrediliyor. Bakın burada sahip olan işte kişilerin isimleri, adetleri, lot adetleri, yüzdeleri vesaireleri yazıyor. Ve bunlar arkadaşlar işte farklı şirketleri tarafından satın alınıyor. Yani yüzde on beş nokta seksen altısını Bus Yatırım alıyor. Lidya Yatırım iki nokta beşini alıyor. R P Teknoloji yüzde on sekiz nokta üçünü alıyor. R P Portföy Yönetimi tarafından da yüzde yirmi dokuz küsürünü alıyor, yirmi yedisini. E, toplamda yüzde altmış altısını Link Bilgisayar tarafından hisse senetleri satın alınmış oluyor ve buradaki aşağıda da toplamda sekiz milyon Amerikan doları kapanış günü bir önceki güne Merkez Bankası A B D doları alış kuru değerine hesaplanarak Türk lirası karşılığında bedeli ödenerek devir işlemi tamamlanacaktır gibisinden bir şey yazıyor. Yani burada sadece hisse senedinde lot el değiştiriyor arkadaşlar. Büyük bir lot aslında buradaki olayımız. Yani bizim aldığımız küçük lotlar gibi değil. Daha sonra tekrar bir tane daha geliyor. Burada da arkadaşlar pay sözleşmesi hakkında bir ek dosyası var. Buradan ben indirdim, baktım. Buradakilerin normal ıslak imzalar olan bir dosya arkadaşlar. Yani kısacası şirket hissesine başka yerlere devrini yapmış durumda. Bu önümüzdeki günlerde bir şey değiştirir mi? Ne artırır ne düşürür, bir etki yapacağını zannetmiyorum. Sadece ve sadece El değiştiren hisselerde yönetilen, yöneten kişilerin iyi yönetimi sonucu hissede de artış, kötü yönetimde de düşüş olur. Sadece bu kadar olur. Bu da, o da ileriki zamanda bizleri etkiler diye düşünüyoruz. Şimdi gelelim teknik analizimize. Değerli dostlar, teknik analizimize daha önce zaten biz bu hisse senedimizin e, sermaye arttırımı e, yönetim kurulu tarafından kabul edilmesinden sonra tekrardan arttığı, artacağı anlamına ve bizim normalde yüz yetmiş dokuz buçuk e, civarında bir direncimiz vardı. Bunu destek haline getirdiğini dile getirmiştik ve hissemize bakıldığı zaman bir tavan noktası oluşturmuş arkadaşlar. Tam iki yüz kırk dokuz seviyesinde bir tavan noktası. Arkasından tekrardan destek noktamıza kadar çekip son iki gün arkadaşlar otuz Kasım ve bir Aralık'ta baya bir güzel şekilde kendini toparlamış durumda hisse senedimiz. Yani burada bence şu olayımıza da yine S P K'nın bu onayını, bölünme bedelsiz onayını o vermesinden olarak bir artışından belki kaynaklandığını düşünebiliriz. Ama baktığımız zaman hisse senedi bundan sonra iki yüz kırk dokuz seviyesi iyi bir direnç haline getirmiş. Biz önümüzdeki günlerde bu iki yüz kırk dokuz seviyesinin üzerinde kapanışı görebiliriz önümüzdeki hafta arkadaşlar. Hissemize bakıldığı zaman yükseliş trendi çok güzel bir şekilde işliyor. Tıkır tıkır saat gibi işliyor arkadaşlar şu şekilde bakıldığı zaman. Bizim bura üzerinde iki yüz kırk dokuzun üzerinde kapanışlarımızı gördüğümüz vakit daha da yukarı çıkma ihtimali var. Ama burada şunu unutmayın arkadaşlar. S P K bedelsiz bölünmeye kesin gözüyle onay verdiği zaman, yani bunun tarihi kesinleştiği zaman arkadaşlar düşüşler yaşanabilir. Haberiniz olsun. Hatta hatta bölündükten sonra da düşüşler yaşanabilir. Bu daha önceki yaşanan şeylerden, diğer başka hisse senetlerinde biliyorsunuz, yani artık o konulara girmek istemiyorum. Ama hissemizin tekrardan iki yüz kırk dokuza kadar gitme ihtimali var. Geri çekilme olursa da, yani olumsuz bir haber gelirse, herhangi bir şey olursa yüz yetmiş dokuz güçlü bir desteğimiz. Bunun altına kapanışı eğer gerçekleşirse bir sonraki hafta, yani önümüzdeki hafta yüz altmış üç seviyesini konuşturacağız. Ama ağırlıklı ortalamalarımız yukarıyı gösteriyor. Burada M A C D R S I'mize baktığımız zaman bir mum yakmış. Bu da geçen düşüşünden kaynaklı olarak, hacimsel olarak. Ama bakıldığı zaman bunun mumun tekrardan dönme, döneceğini bekliyoruz. Bizim özellikle on dokuz nokta kırk bir R S I çubuğumuzdan itibaren tekrar dönme ihtimalini düşünebiliriz. Eğer dönerse tekrar R S I'miz bizim tepe noktamız olan yirmi sekiz nokta altı seviyelerine kadar tekrar gelme ihtimalini gösteriyor. Bunu bir de dört saatlik bakalım. dört saatlikte baktığımız zaman günlük bazda bizim az önce söylediğimiz R S I M A C D çubuklarımızı aslında doğrulayıcı. Baktığımız zaman şurası bir tepe dip noktası üç nokta on üç seviyesinde R S I dirsek atmış, tekrardan kırıp yukarı dokuz yetmiş dokuz on dokuz seviyelerine doğru çıkma ihtimali var. M A C D tarafımız zaten tepeyi e, yapmış durumda, yani en üstünü yapmış, tekrardan pozitife doğru gelip buradan pozitif tarafta şekilleneceğini düşünüyoruz. Aynı şekilde bakıldığı zaman hisse senedimiz gayet güzel bir şekilde artış üzerinde seyrini sürdürüyor açıkçası arkadaşlar. Burada herhangi bir Olumsuz bir şey göremedim. Yani ben sonuçta sizlere analiz yaparken gördüğüm şeyleri dile getiriyoruz burada arkadaşlar. E, aksi bir durum olsaydı zaten aksisini söylerdik. Ama hisse senedimizin gayet güzel bir şekilde yükselişini yapıyoruz. Bedelsiz sermaye bölündükten sonra bölünmeden hatta bir iki gün, üç gün, belki beş gün bilemiyoruz oralar. Onlar çok değişken bir şey arkadaşlar. Düşüşler yaşanabilir. Bedelsiz, bedelsiz bölünmeden de sonra da düşüşler de yaşanabilir ve artışlar yaşanabilir. Şimdi bunun bir örneği var. Alfas. Alfas bedelsiz bölündükten sonra e, arttı. yüz kırklara kadar geldi tekrar Alfas. Bilirsiniz takip edenler varsa. Ama şu anda Alfas düşüşte, yani düştü yani tekrardan. Yani bunlar çok e, mesela Cimsa. Cimsa bölünmeden önce düştü. Düşüş o düşüş bölündü, halen düştü yani. Devam ediyor öyle bir şey. Tabii son bir hafta biraz daha iyi kendini toparlamaya çalıştı ama yani bu biraz değişkendir arkadaşlar. Ama temkinli olmakta fayda vardır. E, bu her zaman artacak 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 diye bir kaydı yoktur. Veya her zaman düşecek diye bir kaydı yoktur. Bir yerde hisse kendine oturacak. Oturduktan sonra artık ondan sonra şirket iç dinamikleriyle hareket etmeye e, devam edecektir arkadaşlar. Bu ne kadar süre alır? Bunu zamanla e, takip etmemiz gereken unsurlardan bir tanesi. Ama dediğimiz gibi hissemizin normalde artışına bakıldığı zaman gayet güzel bir şekilde e, yavaş yavaş artıyor. Burayı ben kaba, kabaca çizdim. Aslında şuradan da şöyle çizebilirim. Ama baktığımız zaman hissemizin genel anlamda hacimsel olarak da gayet güzel işliyor arkadaşlar. Yani hacmimiz burada aslında biraz dolgunluk var hacmimizde. E, şuralar mesela bakın hacmi burada biraz yataya bağladığı yerde. Bakın burası yataya bağlamış şekilde. Ama bakın burada hacmimizin bir düşüşü ve yaşanmış şu noktada. Ama tekrardan toparlaması. Özellikle işte Cuma günü akşam kapanıştaki atılan kap haberlerine hep beraber şahit olacağız. Ben hızlı bir şekilde tekrar artışlarının yaşanacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Özellikle S P K'nın onay vermesi, pay hisselerinin el değiştirmesi vesaire, bunlar aslında güzel olumlu şeylerdir. E, hep beraber takip edeceğiz. E, eğer ki hissemizin geri dönüşleri olursa dediğimiz gibi aşağıda yüz yetmiş dokuz ve yüz altmış üç seviyeleri bizim için güçlü destekler halinde karşımıza bizleri bekliyor arkadaşlar. Dostlar sizlere Link Bilgisayar hisse senedinin hakkında teknik analiz yapmaya çalıştık. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.